Maskeyle ne kadar oluyorsa.
Bir de maskesiz al istersen.
Yok yok, hiç çıkartmayayım maskemi ne olur. Valla ben inanılmaz korkmaya başladım hakikaten. Rakamlar çok ürkütücü. Elimizden gelen tedbiri alalım. Gerçekten hani ürkütücü bir hal almaya başladı. Yani mecbur olmasam gerçekten sokağa böyle kafamı bile uzatmıyorum yani.
Sizi bu arabayla ilk defa görüyorum herhalde daha önce.
Evet, Minnoş bunun adı.
Evet. <laughs> Plaka da dikkatimizi çekti.
<laughs> Evet.
Şef plaka.
Sef.
Şef.
<laughs> Evet.
Biz ona şef diyelim. Gürkan Bey'in hediyesi mi? Bir anlamda plaka öyle olunca.
Yok hayır canım, değil tabii ki. <laughs> Biz öyle gidiyoruz artık yani. Kendimize bir plaka belirledik. Sef plaka. Öyle devam ediyoruz.
Siz neler yapıyorsunuz?
İyi, ne yapalım valla, benim dizi yeni bitti biliyorsunuz zaten. 1,5 ay oldu. Dinleniyorum işte. Zaten korona var. Hani insan tedirgin de oluyor yani sokağa çıkarken. Şu ara böyle geçiyor. Biraz şu korona hafiflesin. Bir dünyamız bir rahatlasın. Ondan sonra inşallah güzel şeyler yapacağız.
Şu anda dinleneceksiniz.
Evet.
Bu son dönemde de kadın oyuncular bir güçlü kadın oyuncular diyeyim daha doğrusu. Revaçta siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Var mı beğendiğiniz oyuncu, beğendiğiniz karakter, oynamak isterim dediğiniz?
Ya çok fazla var tabii, olmaz olur mu? Ben bütün oyuncu arkadaşlarımı gerçekten tebrik ediyorum. Artık kadın hikayeleri anlatılıyor olması, kadına, insanı anlatmak çok mühim bir mesele. Özellikle erkeklere, yanlış anlamayın tabii. Böyle karakterlerin olması, oynanması, ben gerçekten tebrik ediyorum. Daha da fazla olsun istiyorum hatta yani. Artık yeter, erkek hikayeleri çok anlatıldı. Biraz kadın hikayeleri anlatılsın, güçlü kadın hikayeleri anlatılsın. İhtiyacı var, toplumun da ihtiyacı var.
Bazı açıklamalar da var. Erkek gücüne ihtiyaç duyuyorum diye. Siz duyuyor musunuz mesela?
Ben duymadım, görmedim, bilmiyorum.
Lastiğiniz patladığında. <laughs> Demet Akalın'ın bir açıklaması vardı.
O ne o bilmiyorum. Ay ben hiç bilmiyorum, vallahi ben hiç duymadım.
Lastiklerimi değiştirirken erkek gücüne ihtiyaç duyuyorum diye.
Bilmem, bazen erkek gücüne ihtiyaç oluyor tabii ki. Niye olmasın canım, her şeyi de kadın yapacak diye bir şey yok. Erkeğin de görevi var, kadının da görevi var. Görev de değil aslında yani. Hani.
Sizin
Yaratılış itibariyle var. Hani.
yardım beklediğiniz oldu mu Gürkan Bey'den? Lastiği patladı.
Ya o canım benim ya.
<laughs>
Sağ olsun o var ya, benim yardıma ihtiyacım olduğu her an yanımda bence. Güzel olan zaten bu değil mi yani, karşılıklı yardımlaşmak. İlle bunu sıfatlaştırmaya gerek yok kadın ya da erkek. İnsan olan zaten birbirine yardım etmeli ya. Hani ben biraz hümanist bir kadınım, hümanist bir insanım aslında. Çok da kimlik ayırmıyorum yani kadın ya da erkek.
Var mı?
Alacağınızı aldınız herhalde. <laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Ama abartmayın, abuk yazmayın böyle. Bazen öyle şeyler söylüyorum ki ben diyorum ki ben bunları söylemedim.
Ne derseniz hayatınızda.
Karıştırmadan yani lütfen. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim.